Dua Arapça mı olmalı? Genelde bize böyle öğretiliyor. İlle de Arapça dua edelim diye. Doğrudur. Çünkü en zarif, en güzel duaları Arapça üzerinden öğreniyoruz. O da ne? Kur'an. Kur'an'da Rabbimiz bize en makbul duaları öğretmiştir. Yani orada burada böyle makbul dua aramaya, esrarengiz yerlere gitmeye gerek yok. Duasını kabul ettiği kullarının duasını Rabbimiz bize işittiriyor, söylüyor. Bakınız babanız Adem böyle dua etmişti. Bakınız kulum Nuh aleyhisselam böyle dua etmişti. Bakınız dedeniz İbrahim böyle dua etti. Onlar evet Kur'an üzerinden ve Arapça geliyor. Bu bize sanki Allah Arapça konuşuyormuş hissi vermemeli. Haşa, Arapça Allah'ın konuşma dili değil. Konuşmayı tercih ettiği dildir. Ve yine o Arapça gelen Kur'an'da bize Rabbimiz diyor ki renkleriniz ve dilleriniz mukaddestir, dokunulmazdır, hürmete layıktır diyor. Demek ki bunu diyen Allah her dilden talebi, duayı ciddiye alır, kabul eder. Aa sen Arapça söylemedin, olmaz diyen bir Rabbi Rahim şüphesiz olmaz. Böyle bir Allah tasavvuru haşa Allah'a, onun rahmaniyetine, rahimiyetine, hikmetine, izzetine aykırıdır. Bu yüzden en güzel dil samimiyet dilidir. İçimizde sancısını çektiğimiz, ağrısını duyduğumuz, yangınını fark ettiğimiz, bazen ah diyerek ifade ettiğimiz, bazen söze bile dökmediğimiz içimizden, evet içten, içten gelen yakarıştır. Yoksa Arapça olması şart değildir. Bütün, bütün dilleri elbette ki Allah yaratmaktadır ve hepsini de ciddiye alır. Amenna.